Altın otu nasıl kullanılır? Ülkemizde Yahudi otu, altın asa, altın başak, ölmez çiçek olarak da bilinir altın otu. Hem mesane hem de bağırsaklara nüfuz edip şifa veren mucizevi bir bitkidir. Altın otu çayı demlemek isteyen bir kişi bir bardak sıcak suyun içine 3-4 tane altın otu çiçeği atıp ortalama 10-15 dakika demlenmeye bırakır. Ardından çiçeklerini süzüp ılık olarak tüketmek mümkündür. Altın otu çayı biraz acı bir tada sahiptir. Daha kolay tüketmek için bir bardak altın otu çayını bir çay kaşığı bal ile tatlandırmak daha iyi olacaktır. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.